Şimdi yine bir mantık sorusuyla karşıladık. Şöyle diyor. Yukarıdaki şekilde 5 farklı doğruluk değerli tablosu verilmiştir. Buna göre P, Q, R, S doğruluk değeri nedir? Şimdi şuradan çekelim. Diyor ki 0 veya R. 0 ise R'nin kesin olarak 0 olduğunu biliyoruz. O zaman alırız. Burada yanlış olanları eleyelim. R'nin 0 olmadığı seçenekleri eliyorum. R'nin 0 olduğu seçenekleri eliyorum. İki tanesi gitti. Şunlar gitti. Diğerine bakıyorum şimdi. Bana diyor ki Q önermesi bilindiğinde PST önermeleri de bilinir diyor. Şimdi Q önermesi 0 olsa bilsek yani P1 S1 T0, Q önermesi 1 olduğunu bilindiğinde P0 S1 T1 P0 Ş1. Şimdi bakın P'nin 0 ve 0 değerlerine karşılık S ve T oynak değerler göstermiş. Gördüyseniz. Dolayısıyla bunlar da olmayacak. Doğru cevabı 2 olarak söyleyeceğim. Niye? Ben Q önermesini 0 olarak verdiğimde sabit bir değer çıkmasını bekliyorum. Dolayısıyla cevabımız 2 olarak karşımıza gelecek.